Prostat büyümesinin semptomları, belirtileri nelerdir? Şimdi bildiğiniz gibi prostat büyümesi özellikle 40'lı yaşlardan sonra toplumda erkeklerde çok sık görülen bir sağlık problemi ve kendini bazı tipik semptomlarla gösteriyor. Nedir bunlar? Öncelikle sık idrara çıkmak, geceleri idrar yapmak için kalkmak, ani sıkışma, bu ani sıkışmanın takibinde tuvalete yetişene kadar idrar kaçırma ya da idrarda yanma tipik mesane dolum fazı semptomları dediğimiz alt üriner sistem semptomları. Bunlar mesane dolarken henüz işeme ihtiyacı oluşmamışken meydana geldiği için aslında çok daha uzun bir süreyi kapsayabiliyor ve hayat kalitesini çok etkileyebiliyor. Diğer grup işeme semptomları, yani prostatla ilgili olan tıkanıklığa bağlı semptomlar. Bunlar artık prostat büyümesi iyice idrar akımını zayıflattığında ortaya çıkıyorlar. Nedir? Dediğim gibi idrar akımında zayıflama, hastalar daha cılız, taziksiz işediğini söylerler. İdrara başlamakta güçlük çekmek, tuvalete gidip idrar yapmak istediğinde bir süre beklediğini söyler hastalar bu durumda da. Ya da kesinti, çatallanma işerken bu çatallanmayı sanki fıskiyeden çıkıyor gibi işediğini, klozetin dışına taştığını anlatarak tarif eder hastalar. Ya da kesinti, idrar durarak devam eder akım. Böyle kurşun atar gibi diye tarif eder gene bazı hastalarımız. Bunların yanında ıkınma ihtiyacı, normalde bir karın içi basıncına ihtiyaç yoktur mesanenin boşalması için. Çünkü mesane kendi kası var. Onunla kasılarak işemeyi gerçekleştiriyor. Ama bunun yeterli olmadığı, prostatın yarattığı baskıya bağlı durumlarda bir ıkınma ihtiyacı da doğabiliyor. Bunlar da prostat büyümesinin doğrudan sebep olduğu semptomlar. Bir de işemenin sonunda üçüncü bir grup semptomumuz daha var. İşeme sonrası semptomları. Bunlar da kabaca işeme sonrası damlama, ki bu bazen normalde de görünebilir belli bir miktarda ama bunda bir aşırı şiddette bir damlama, neredeyse idrar kaçırma seviyesine varan bir damlama söz konusu olabiliyor. Ya da işeme bitti ama hala mesanenin içerisinde idrar varmış hissi yaşamak, bunlar da işeme sonrası semptomlar. Prostat büyümesi ayrıca kendini idrarda kanamayla, boşalma problemleriyle, sertleşme problemleriyle de gösterebilir. Siz de bu problemlerden, semptomlardan bir ya da birkaçını yaşıyorsanız prostat kontrolünüzü yaptırmak üzere bir üroloji uzmanına başvurmanızı tavsiye ederim.